Merhaba sevgili seyircilerimiz. Her şeyin başı Medyada Sağlık programına hoş geldiniz. Ben Zeynep Dila Özturan.
Medya Sağlık'a hoş geldiniz. Ben Zeynep Algün.
Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Kutlu olsun. Bugün büyüklerimiz yerine ev sahipliğini bizler yapıyoruz. Sen ne dersin?
Bence onların bize yerlerini vermesi çok hoş.
23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Mustafa Kemal Atatürk bu özel bayramı en başta Türk çocukları olmak üzere tüm dünya çocuklarına armağan etmiştir. Her yıl bu bayram çeşitli faaliyetlerle kutlanır. Evet Zeynep.
Ya Atatürk'ün böyle bir şey yapması, bize böyle bir bayramla armağan etmesi, yani bence güzel bir şey. Ona teşekkür ediyoruz.
Bugünle ilgili büyüklerimiz bize nasıl bir VTR hazırlamış izleyelim.
23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış günüdür. Mustafa Kemal Atatürk bu özel günü başta Türk çocukları olmak üzere tüm dünya çocuklarına armağan etmiştir. Her yıl 23 Nisan günü Türkiye'ye farklı kültür, farklı din ve farklı ırktan çocuklar gelir. Çocukların geleceğin mirasçısı olduğu bu bayramda vurgulanır. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Yani senin bayramın. Neler hissediyorsun?
Birazcık gurur var içimizde yani.
Çok şey hissediyorum, çok mutluyum.
İçimden coşku geliyor, koşmak, oynamak.
Sağlıklı yarınlar için çocuklar nelere dikkat etmeli?
Abur cuburdan uzak durmalı, her besinden yeteri kadar yemeli.
Düzgün beslenmeli, fast food denilen abur cubur yemeklerini yememeli.
Yaşımıza göre spor yapmalıyız. Onun dışında beslenmeye dikkat etmeliyiz.
Büyüklerine neler söylemek istersin?
Çocuklara iyi davransınlar, onları sevsinler.
Büyüklerimi öpüyorum, saygı ve sevgilerimi iletiyorum.
Büyüklerimin bana açıkçası 23 Nisan'da hediye almasını, bir yerlere götürmesini isterim.
Her yıl 23 Nisan günü başta Türkiye olmak üzere çeşitli ülkelerden katılan çocuklar geleneksel kıyafetleriyle hazırladıkları gösterilerini sergilemek için ülkemize gelir. Dünyadaki tüm çocuklara armağan edilen 23 Nisan her yıl şiirler, şarkılar, günün anlam ve öneminin vurgulandığı konuşmalar, rengarenk kıyafetlerle yapılan dans gösterileri, koşular ve kortej yürüyüşleriyle kutlanır. Biz de Medyada Sağlık ekibi olarak tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarız.
23 Nisan kutlu olsun!
Zeynep, sence nasıl bir bant olmuş?
Bence duygularımızı yansıtıyordu.
Evet, şimdi programın asıl sahiplerini çağıralım. Zeynep Kasımlıoğlu Özturan ve
Deniz Algün.
Evet. Harika iki sunucuyla.
Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Çok çok teşekkür ediyoruz.
Hı.
Ama bir düzeltme yapıyorum.
Hadi bakalım. Heh.
Programın asıl sahibi dedi ya, programın asıl sahibi de onlar.
Hı.
Türkiye'mizin asıl sahibi de onlar. Öyle değil mi sevgili seyircilerimiz? Tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz efendim. Saygıyla, sevgiyle. Çocuklar öyle enteresan ki bir düşünürün dediği gibi geleceğe fırlattığımız oklar. Onların nereye gittiğini bilemiyoruz ama Büyük Atatürk'ün geleceğin gülü, yıldızı, mutluluk pırıltısı sizlersiniz. Türkiye'yi asıl aydınlık günlere taşıyacak olan sizlersiniz dediği gibi ta 1922'de Türkiye'nin gerçek sahibi çocuklarımız. Onlar bizim geleceğimiz, kutlu olsun diyelim bir kez daha.
Evet, evet.
Değil mi Deniz? Harikasınız. İkiniz de çok güzeldiniz.
Hadi.
Çok samimiydiniz. İki Zeynep, bir programda üç Zeynep var. <laughs> İnanılır gibi değil diyorsun değil mi?
Evet, ben artık hiç konuşamayacağım demektir.
Harikaydınız. Ben seni tebrik ediyorum özellikle.
<chuckles>
Teşekkür ederim.
Anneni tebrik ediyorum seni güzel hazırladığı için.
Teşekkürler.
Ve seni çok tebrik ediyorum güzel kızım. Evet, biz ne yapacaktık?
Biz ne yapacağımıza bakalım mı bilmiyorum.
Peki, bugün çok özel konular var. Türkiye'nin bilim geleceğini, yine aslında çocuklarla ilgili her şey, Türkiye'nin bilim geleceğini ortaya koyacağız. Birkaç dakika içinde kök hücreyi konuşacağız efendim. Çünkü çocuk sağlığında da çok önemsediğimiz bir konu. Bir kere tip 1 diyabette kök hücre çalışmaları ne durumda diye kalmıştık son noktada geçtiğimiz sene yaptığımız programlarda. Çocuk hastalıklarında kök hücre ümit olacak mı ona bakacağız. Ve başka konularımız da var. Ailenin sağlığını, ailenin psikolojisini de çok önemsiyoruz. O yüzden çift terapistle konuşacağız ve ünlü konuğumuz gerçekten bütün çocukları çok sevindirecek. Çocukları istiyorum.
Hadi bakalım.
İçindeki çocukları da yaşatanları da istiyorum dermişim şimdi.
Gel bakalım. Evet, onu da ben alayım.
Hadi bakalım gel. Bu benim kızım. Siz yan yana geçin.
Oba!
Zeynep, Deniz abinin kızı. Hoş geldin. Harikaydın. Süpersin. Dur eteğini düzelt kızın ayol.
Heh.
Annesi sonra kızar bize. Bak.
Hop, ben tutayım.
Hoppala.
Evet. <chuckles> Oy!
Tut şunu bir sarıl. Ay çocuğu böyle mi tutuyorsun sen?
Canım ekrana baksın şimdi.
Hayda. Hoş kalın efendim.
Hep neşe doluyor insan.
Evet, aynen öyle.